Sevgili gençler, felsefe ve din kültürü denemeleri sınavının 5.sine başlıyoruz. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Aristoteles'in anlayışı içinde doğa estetik alana sanatın yansıması olarak girer ve alımlayıcıda estetik bir haz oluşturur. Yansıma olarak ifade ettiğinden dolayı sanatta hayal gücü ve duygular etkilidir. Sanat taklitten ibarettir. Taklit diye ifade ettiğimiz şey yansıma olarak ifade edilir. Dolayısıyla burada cevap Bursa şeklinde ifade ederiz. Bir diğer soruya baktığımız zaman yukarıdaki tanımlamaya tanımı verilen kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır diyor. Hızlıca suya batırılan bir civalı termometrenin göstergesi önce düşmesi sonra ise hızlıca yükselmesi nasıl gerçekleştiğini belirtmek. Burada ne var? Bir açıklama var. Nasıl gerçekleştiğini ifade etme var. Açıklama, açıklama, açıklama şeklinde ifade ediyoruz. Bir diğerine baktığımız zaman bir astronomun ne zaman ay ya da güneş tutulacağını önceden bilmesi, önceden kestirme diye ifade ettiğimiz kavrama ön teyi diyoruz. Olabilecekleri önceden tahmin etme şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman bu soruda ise parçada bilginin doğruluk ölçütlerinden hangisine yer verilmiştir diyor. Demokrasi çoğulculuk rejimi olarak modern toplumların benimsediği düşüncedir. Demokrasi günümüzde temel hak ve özgürlüklerin en iyi korunduğu yönetim biçimi olarak genel kabul görmektedir. Demokrasi diye ifade ettiğimiz şeyde çoğulculuk rejimi diye ifade ediyoruz. Dolayısıyla çoğunluğun ya da herkesin aynı görüşte birleşmesi anlayışına tümel uzlaşım diyoruz. Tutarlılık çelişkisiz olmak, apaçıklık bilginin açık seçik olması, yararlılık işe yarama, uygunluk önermenin nesnesiyle uyuşması şeklinde ifade edilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman bu soruda bu parça aşağıdaki görüşlerden hangisine karşılık gelir diyor. Hiçbir konuda bir yargıya varılmamalıdır. Niye varılmamalı? Yargıya varılmamalıdır. Yargı askıda bırakılmalı. Epuke. İnsan hiçbir konuda hüküm ve yargıda bulunmama tavrını sürdürebilirse yanılgılardan ve sıkıntılardan kurtularak ruh huzuruna ulaşır. Çünkü bir yargının diğerinden daha akıllıca olduğundan emin olmak için asla yeterince bilgiye sahip değiliz. Bir yargının diğerinden daha akıllıca olduğundan emin olmak için asla yeterince bilgiye sahip değiliz. Öyleyse burada hiçbir konuda yargıda bulunmamak gerekir, yargısız olmak gerekir anlayışına biz ne diyoruz? Septisizm diyoruz. Kant'ın eleştiriciliği tenkitçilik diye ifade etmiştik.
Akıl ile deney birleştirilirdi. Protagoras'ın relativizminde görecelilik söz konusu. Bentham'ın utilitarizm anlayışında toplumsal fayda anlayışı, Husserl'in fenomenolojisinde öz felsefesi ya da özün bilgisi şeklinde ifade ediyorduk. Bir diğer soruya baktığımız zaman, bir diğer soruda yukarıdaki kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kişinin kendi iradesiyle seçim yapabilmesi. Seçim yapabilme diye ifade ettiğimiz kavram özgürlük olarak ifade edilir. Özgürlük. Bir diğer kavram insana neyin iyi, neyin kötü olduğunu söyleyen, ayırt edici, iyiye yönelten ses diye ifade ediyor. İyiye yönelten ses vicdan diye ifade ederiz. Bireyin seçimlerinin sonucunu üstlenmesi sorumluluk olarak ifade edilir. Dolayısıyla Bursa doğru cevap olarak ifade edilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman <clears throat> bu soruda yukarıdaki ayetlerden ulaşılabilecek en doğru yargı aşağıdakilerden hangisidir? Peki inkar ederseniz çocukları ihtiyarlatan o günden kendinizi nasıl kurtaracaksınız? Gök bile onun, yani kıyamet gününün dehşetinden çatlar. Allah'ın vaadi ifa edilmiştir. Yani vaat ettiği kıyamet gelmiştir. <clears throat> O insan kıyamet günü nerede diye sorup durar. Ama o gün göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneş ve ay bir araya toplandığı zaman işte o gün insan kaçacak yer neresi der. O günün dehşeti karşısında insanlar ne yapıyor? Şaşırıp kalıyor. Kıyametin insanlar üzerindeki etkileri hayallerin ötesinde olarak ifade edilir diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman sevgili gençler, yukarıdaki hadis namazın hangi işlevini, hangi fonksiyonunu ifa eder diyor. 5 vakit namaz birinizin kapısı önünde gürül gürül akan, içinde günde 5 defa yıkandığı ırmağa benzer. Öyleyse burada ne vardır? İnsanı temizlemesi söz konusudur. Dolayısıyla insanı maddi ve manevi olarak temizleyen bir ibadettir diyoruz. İşlevinden bir diğeri budur. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, ayet-i kerimede belirtilen Firavun'a ait iki özellik aşağıdakilerden hangisidir? Ant olsun ki biz İsrailoğullarını o zillet verici azaptan kurtardık. Firavundan kurtardığını ifade ediyor. Doğrusu o müsriflerden, müsrif diye ifade edilen kavram israfı ifade eder. İsraf. İnkar diye ifade ettiğimiz inkarcılara da kafir denir. Münafık ise sözüyle davranışlar arasında tamamen çelişki olması durumudur. Yani inandım der, inanmayan kişidir. Kafir inkar eden, israf israf etme, müsrif olma, müşrik, şirk koşan anlamında ortak koşan, şirk diye ifade ettiğimiz kavram ortak koşmaktır. Şirk koşan kişiye müşrik denir. Tevhid, Allah'ın birliği diye ifade edilir. Mümin iman etmiş, kabul etmiş anlamında. Tağut tapınılan anlamında kullanılan bir kavramdır. Bir diğer soruya baktığımız zaman bu soruda ise yukarıdaki hadiste Allah Resulü'nün suyu gereğinden fazla kullanmaması aşağıdaki kavramlardan hangisine dikkat ettiğini ifade eder? Hazreti Peygamber her şeyde olduğu gibi abdest ve gusül maksadıyla suyu kullanırken de lüzumsuz miktarda, nasıl? Lüzumsuz miktarda kullanmaktan kaçınırdı. O sallallahu aleyhi ve sellem abdestte ve gusülde gereği kadar su kullanırdı. Gereği kadar su kullanırdı. Duruma göre uzuvlarını 1, 2, 3 defa yıkayarak abdest alırdı. Azami yıkama sayısı 3'tü ve bu onun abdesti olmuştur. Osman Affan radıyallahu anh organlarını üçer kez yıkayarak abdest alır. Bunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdesti olduğunu söylerdi. Yukarıdaki hadiste Allah Resulü'nün suyu gereğinden fazla kullanmaması, aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? İsrafa dikkat etmesinden kaynaklanır. Bir diğer soruya baktığımız zaman burada arkadaşlar aynı zamanda ihlas diye ifade ettiğimiz şey ihlas, sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözetme, takva kaçınma şeklinde ifade ederiz. Yani şüpheli şeylerden kaçınma, günah belli, sevap bellidir, şüpheli şeylerden kaçınma. İhsan diye ifade ettiğimiz şey ihsan, Allah'ı görüyor gibi ibadet etmektir. Riya, ikiyüzlü olma şeklinde ifade ediyoruz. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman bu soruda yukarıdaki hadiste peygamberin hangi özelliği vurgulanmıştır? Sahabeler Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tüm kararlarının vahye dayandığını biliyorlardı. Buna rağmen çeşitli gerekçelerle farklı talepler sunabiliyorlardı. Çünkü onlar yakından tanıdıkları Allah Resulü'nün Müslümanların yararına olan işlerde her türlü olumlu teklife açık olduğunu iyi biliyorlardı. Bedir Savaşı öncesinde Hazreti Peygamber orduyu susuz ve kumlu bir yere yerleştirmişti. Bu durum savaş stratejisi açısından pek uygun değildi. Hubab bin Munzir radıyallahu anh Hazreti Peygamber'e bu kararın Allah'ın emri mi yoksa savaş taktiği olarak mı alındığını sordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi tercihi olduğunu söyleyince başka bir yere mevzilenmelerinin daha uygun olacağını dile getirdi ve Hazreti Peygamber de bu teklif doğrultusunda hareket etti. Öyleyse her türlü olumlu teklife açık ve bu teklifi kabul etmiş ise istişareye önem veriyor demektir. Bir diğer soru çözümde buluşmak dileğiyle. Hoşça.